Arkadaşlar herkese merhaba, herkese iyi pazarlar. Ee, videoma hoş geldiniz. Bugün size e, aracımda yaptığım işlemlerde veyahut da yapacağım işlemlerde e, kullanmış olduğum, daha öncesinde yine benzer işlerde kullanacağım malzemeler ve e, zımparalardan bahsetmek istedim. Bunların kullanımı ile ilgili böyle bir e, bilgilendirme videosu çekmek istedim. Burada e, işin başından itibaren aslında böyle çektim. İşte pas dönüştürücümüz var, e, çinko sprey astarımız var. Normal bildiğimiz polyester sarı macun var. Temizleme tinerimiz var. E, akrilik astar dediğimiz normal sprey astarımız var. Burada plastik parçalarda. Yalnız bunu yine detaylı anlatacağım ama çıplak plastikte kullanmak gerekiyor. Boya üzerine tutmuyor bu astar. Doldurma. Şöyle kutularda prefil yazısını görürseniz bilin ki bu doldurma bir malzeme. Ee, plastik astarımız var. Akabinde e, yoklama macunu dediğimiz e, kırmızı pembe olan macundan var. Burada farklı renk doldurma boyalarımız var. E, Punto aracımda kullandığım şöyle kenarda akmışı gözüküyor. Metalik mavi boya var. E, Fiat Barok kırmızı dediğimiz Doğan S L X'lerin bordo renginin bir doldurma tüpü var. Burada yine vernik var. E, neden normal parlak vernik değil bunu açıklayacağım yine. Burada sprey pütürümüz var. Burada normal fırçayla sürülen pütürümüz var. Ee, burada yine farklı marka, farklı renklerde e, normal dökme boyalarımız var. Bunları fırçayla sürerken kullanacağız. Kullandık. E, selülozik tinerimiz Teroson ve Dyson'un e, mastikleri var. Çeko mastik dediğimiz malzemeler. En sonda mum spreyi var. E, dönelim zımparalarımıza. E, burada altmış kumdan e, iki bin beş yüz kuma kadar ben daha önce yine kullanmış olduğum e, zımparaları buraya koydum. Kestim, numaralarını işaretledim. Hani atıyorum alırken neresinde yazar. E, bunu görelim, arkalarında yazıyor. Burada böyle ufak bir test plakası yaptım. Bir odak yapmaya çalışayım. Hmm, gözüküyor. Yani fena değil. Burada sekiz yüz kuma kadar ben sekiz yüz kuma kadar zımparaları e, burada test yaptım. Çünkü daha fazlasında göstermiyor. Odak problemi yaşanıyor. Artık çünkü belli bir noktadan sonrası polisaja giriyor. Neredeyse. O kadar küçük çizikler yapıyor. Hani şu bin iki yüz, bin beş yüz, işte bin altı yüz vardır mesela. Binlik vardır. iki bin, iki bin beş yüz kum zımparalar artık iyice neredeyse parlatma noktasında, parlatma keçesi gibi iş görüyor. Ee, zımparalardan başlayayım ben. Boya öncesi hazırlıktan başlayayım. Şurada altmış kum zımparamızı görüyorsunuz. Şöyle yüzeyini yaklaştırıyorum. Gayet pütürlü bir yapısı var. Şöyle sesten bile anlayabilirsiniz.
Bunu nerede kullanıyoruz? Yani çok kaba bir macun çektiyseniz, böyle macunlar, macun katmanları arasında çok kot farkları varsa, büyüklük farkları varsa onları yok etmek adına, düzlemselliğini sağlamak adına altmış kum. Hatta şöyle çevireyim. altmış ile yüz yirminin arasında bir de seksen kum da vardır. Yani altmış ile seksen muadildir. Bunu kullanabilirsin. altmış, seksen, yüz. Yani altmış çok kabayı almak içindir. seksen ve yüz bir tık daha, hani bir de zımpara işini şöyle söyleyeyim. Rakam büyüdükçe pürüzsüzlüğü artıyor. Şurada hani şöyle şu boyutta, parmağın boyutunda bir santimetre kare alandaki kum taneciği miktarıdır bu. Kum sayısı dediğimiz. yüz yirmi kum biraz daha sert. Daha doğrusu altmışa göre yumuşuyor. Burada çevirelim. iki yüz kırk. Şöyle tanecik boyu farkını sanıyorum odaklarsam biraz daha iyi görebilirsiniz. Ee, ek olarak şu noktaya kadarki ilk üçü kuru zımpara diye geçer. Ben devamında e, sulu zımparaları tercih ediyorum. Hani üç yüz yirmi ve dört yüz mesela böyle tam geçiş numaraları diyeyim. üç yüz yirmiyi şöyle çevireyim, dört yüzü şöyle çevireyim. Hatta bunları da bir yakınlaştıralım. Şöyle ışığımızı da bozmadan görebildiğiniz gibi üç yüz yirminin tanecikleri dört yüze göre daha büyük. Yani bu demek oluyor ki daha sert bir zımpara. Şöyle yine ses testi. Parmağımı alıyor yani o derece. Şöyle dört yüz, dört yüz de böyle. Ee, şuraya kadarki aşamada sert kısımda, yani sert zımpara, kalın zımparalar diyeyim, kaba zımparalar. altı yüz biraz daha yumuşaktır. Bunları şimdi nerelerde kullandığımızı çok hızlı anlatacağım. sekiz yüzden sonrası artık arkadaşlar neredeyse e, kumaş gibi. Şöyle çevireyim bunları da. bin iki yüz, bin beş yüz, iki bin ve iki bin beş yüz. Şu bin iki yüz olan, yani böyle gitgide kadifeleşiyor bin beş yüz olan. Artık böyle iki bin ile iki bin beş yüzde neredeyse artık böyle bir deriye dokunuyor gibi yumuşak. Şimdi altmıştan bahsettik. Çok dedik sert, hani böyle metal, fiberglass, hatta ne bileyim işte macunlar arası katman. Oralarda kullanıyoruz. altmış numara, seksen numarayı da aynı şekilde. yüz yirmiyi artık macuna e, şekil verme diyeyim. Hani form verme. Atıyorum bir çamurluk ağzı macunladınız. Ona artık bir kaba formunu vermek için yüz yirmi. Yani yüz elli yüz seksenle de yapabilirsiniz. Şimdi yüz yirmi ile e, iki yüz kırk kumun arasında piyasada işte yüz elli, yüz seksen, iki yüz yirmi gibi e, kum yoğunluğuna diyeyim ben bunu sahip zımparalar da mevcut. Şu noktaya kadar artık yani iki yüz kırkla final şeklini vermeniz gerekiyor. Ondan sonrasında artık astara ve boyaya hazırlık aşaması başlıyor zımparanın. üç yüz yirmide, e, yani üç yüz yirminin üzerine astar atılabilir. Opak boya eğer yapılacaksa, hani boya biraz bir dolgu mahiyetinde de kullanılacaksa üç yüz yirminin üstüne astar atabilirsin. Ama ben kendi tercihimi söyleyeyim. <laughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Ee, kendi tercihimi söyleyeyim. Ben dört yüz kumla bir kere en son tesviyesini, zımparasını yaptıktan sonra dört yüzün üzerine ben astar atmayı tercih ediyorum. Hani çok daha hassas bir iş yapacağım diyorsan altı yüzün üstüne de astar atabilirsin. Ama burada tabii kullandığın astarın özelliği, hani standart bir akrilik astar. İster bu tabancayla at, ister şu astar gibi böyle spreye hazır olan bir astar at. altı yüz yani biraz daha kaliteli bir astar gerektirecektir. Astarın da tutunabilmesi için bence ideali bu işin dört yüz bana göre. Sonrasında çünkü altı yüzü ve sekiz yüzü, e, astarın su zımparasında. Yani astarı attık mesela. E, genelde sprey astarlar da boy, kaporta boyacıların kullandığı tabancayla attıkları astarlar da pütürlü bir yüzey bırakır. Sacın veya işte çamurluk, plastik parça neyse. Onun üzerinde pütürlü bir yüzey bırakır. Hatta o su zımparası dediğimiz aşamada altı yüz ve sekiz yüz kullanırlar ki, e, boya öncesi o pütürleri ortadan kaldırsın. Hem hatası varsa onu görsün. Şimdi geleceğim bin iki yüz bin beş yüze. Kartlarımızı tek tek açarak ilerliyoruz. Arkadaşlar, e, bin iki yüz ve bin beş yüzü genelde hani sanayide de, ben kendi yaptığım işlerde de, e, opak boyalarda pek, e, boya hazırlık aşamasında, boya prosesinde pek tercih etmeyiz. Yani çok da gerek yoktur çünkü böyle bir şeye. bin iki yüzü bin beş yüzü nerede? E, ben kendi kullandığım şekilde anlatayım sizlere. Atıyorum mesela çift katmanlı bir boya uygulayacağız. Yani nedir bu? Metalik boya. E, bas katı var. Şurada gördüğünüz bu atıyorum metalik mavi ve barok kırmızı dediğim renkler bas katıdır boyanın. Bu boyaları, e, panelin üzerine attığınızda bunlar mat gözükecektir. Siz de buna son parlaklığını vermek için vernik atacaksınız. Verniğin hem daha iyi tutunması için hem boyada ne kadar istemesek de, e, tabancada olsun yine spreyde daha da çok oluyor bu. Portakallanmalar mevcut oluyor. Yani aynı şu masanın şu yüzeyindeki gibi böyle pütürcükler. E, bildiğiniz portakalın kabuğu gibi pütür pütür bir yüzey oluşuyor. Onu bir nebze azaltmak ve verniğin altında daha böyle parlak parladığı zaman vernik, e, ortaya temiz bir görüntü çıkması için bu zımparaları kullanıyoruz. bin iki yüz, bin beş yüz ve hatta şu şekilde keçeleri de buraya koydum. E, çok girdili çıktılı bir yüzey ise, hani takozda siz zımpara yaptığınızda atıyorum şu masayı göstereceğim ama şöyle keskin bir köşe, bir kordon varsa orada kordonun altından baskat boyayı yok edip astara inmemeniz için böyle yani daha flexible diyeyim, hani şekil alabilen bir malzeme kullanmanız gerekiyor. Onlar da bu keçeler.
Keçeyi ne kadar bastırırsanız zımpara gibi çalışır. Ne kadar havadan havadan yaparsanız sadece işte verniğin boyanın tutunacağı bir yüzey oluşturur. Genelde daha böyle şekilsiz düz olmayan parçalarda ben de keçe kullanıyorum. Girdili çıktılı yüzeylerde. Ee, gelelim son kartlarımız ki hatta bunun üzerine bir kart daha var da ben hiç kullanmak nasip olmadı. Ee, iki bin ve iki bin beş yüz zımparalar. Ee, bir de hatta üç bin var mesela. Polisaj sırasında, pastacılar sırasında kullanıyorlar. Ee, iki bin ve iki bin beş yüzde boyandıktan sonra veyahut da metalik boyası verniğinizi attıktan sonra e, pastacılığı aşamasında, polisaj aşamasında e, boyanın hafif kusurlarını, işte çok sona kalan artık portakallanmaları almak adına iki bin ve iki bin beş yüz zımpara kullanırsınız. Bunun üzerine işte aşındırıcı bir pasta, ne bileyim hara giderici, cila vesaire. Boyadığınız malzeme işte bir araba olur, araba parçası olur, ne bileyim lip olur, spoiler olur. Hani o final parlaklığını vermek için bu boya kusurlarını gidermek adına. Hani bunda bir boya hazırlığı yapılır mı? Çok zaman alır. Veyahut da atıyorum ben şeyde de kullanıyorum bunu. Atıyorum kelimesini çok kullanıyorum arkadaşlar. Alışkanlık. Ee, örneğin mesela bir işte kapı çıtası parlatacağız. Krom bir parça. Eski de bir parça mesela. Çıkma bir ne bileyim Mercedes aynası mesela. Öncesinde bir yüzeyindeki pislikleri, pürüzü almak adına iki bin iki bin beş yüz zımpara. Sonrasında orada metal pastası. Şimdi geleyim diğer malzemelerimize. Burada e, macun çekmekte kullandığımız çelikler var. Görüyorsunuz. İşte burada zımpara takozlarımız var. Keçeleri zaten bahsettik. Şimdi geleceğim bu tarafa. Bu arkadaşlar böyle gözüküyor. Marka gözüküyor. Reklam değil. Ben kullanıp memnun kaldığım ürünler olduğu için bahsediyorum. Pas dönüştürücü astar. Bunu nerede kullanıyoruz? Aracımıza bir yere kaynak yapıldı. Bir çürük tamiri yapıldı. E, boyanmasıyla arasında da atıyorum bir hafta on günlük bir zaman dilimi var. Paslanmaması adına mümkün mertebe ilk yapıldığı an e, güzelce bir pas dönüştürücü uygulanırsa bu böyle daha sıvı gibi bir şey. E, boyadan bile daha akışkan. E, o noktadaki işte metal oksitleri diyeyim. Normal yine metale çeviriyor. Demir oksiti, demir oksit dediğimiz şey pas. Onu dönüştürüyor. Akabinde yine çıplak sacın üzerine bu pas dönüştürücü astar diyor ama bu bir astar değil. Aslında sadece pası dönüştüren bir kimyasal bir solüsyon. Ee, çıplak sacın üzerine yine e, kaynak yapıldıktan sonra çinko sprey. Yani burada bunun içinde şöyle yakınlaştırayım hatta. Kaynak bölgeleri için diyoruz. Çinko tozu içerir. Yani bizim normalde tüm araçlarda fabrikada üretim aşamasında bir çinko kataforez dedikleri bir daldırma, hep böyle videolarda görürsünüz. Araba böyle komple bir havuzun içine girer çıkar.
Oradaki çinkonun yaptığı işi yapmaya çalışıyor. Tabii ki birebir fabrika atmosferindeki şartları yakalamamız mümkün değil. Yani restorasyon sektöründe tüm dünyada bu böyle. Hani epoksi astarlar da kullansak, şey de kullansak o fabrikada tüm arabanın havuza girip çıkması gibi nüfuz etmeyecektir. Amacımız en iyi işi yapabilmek. Epoksi astarın maalesef ki sprey olanları şu şekilde, tüpte olanları yani absürt bir para. Ee, diğer türlü aldığınızda daha ekonomik, lakin kompresör ve tabancanızın olması gerekiyor. Şimdi e, metalimizi bu şekilde korumaya aldık. Ben şu kullandığımız ürünleri böyle öteleyeceğim. Sonrasında boya aşamasına geleceğiz. Atıyorum bir kaynak yapıldı. İşte taşlandı vesaire, pürüzlü bir yüzey var. Ne yapacağız? Bunun üzerine e, mecburen, özellikle de gözüken bir yerdeyse, dış yüzeydeyse macun çekeceğiz. E, bu bildiğiniz sarı kaporta macunu, e, polyester macun diye geçer. Bu gri olanlar var. E, fiber macun diye geçer. Onun içerisinde biraz daha fiberglass gibi lifler vardır, iplikler vardır. Bu böyle iki aşamalı bir malzemedir. Şöyle macun çeliğinin veyahut da macun küreğinin üzerine dökerek bunu karıştırırsınız belli oranda. Genelde şu üstteki küçük tüpteki sertleştiriciyi bir bezelye tanesi büyüklüğünde, hani macun da komple şu plakayı kapatacak kadar değil de atıyorum şöyle bir köşesine koyarsınız bunu. Üstüne de bir bezelye tanesi büyüklüğünde bir sertleştiriciden koyup karıştırdığınızda size çekmeye hazır bir macun haline gelir. Bu böyle köşeleri sivri olan, şöyle de göstermeye çalışayım, İnce bir plaka. Bunu genelde şu plakayı düz yüzeylerde, yani nedir mesela, işte yine kendi aracımdan örnek vereceğim. Tofaş'ın mesela yan kapıları duvar gibi dümdüz. İşte kordon altı ve kordon üstü iki parça çekiyorsun. Kordonu çıkarıyorsun. Akabinde şurada gösterdiğim zımparalarla o şekli verip hayatına devam ediyorsun. Şu biraz daha şöyle kauçuk takoz diye geçer. Zımpara tak-, e, özür dilerim. Macun çekme takoz diye geçer. Bu böyle silikon. Mutfaklardaki silikona benzer bir yapısı var bunun. Ee, üzerinden biraz macunu arındırmak zor oluyor. Hatta benim de en son çektiğim macundan kalmış böyle üzerinde. Yani şöyle atıyorum bir çamurluk ağzı mesela, şöyle göstereyim. Şöyle yuvarlatıp işte macunu çekiyorsun. Şöyle şu şekilde bir açı ile çekiyorsun. Zımpara takozlarına geleceğim. Ee, şu şekilde. Hatta bu elime alayım kamerayı, biraz göstermesi daha kolay olsun. Bu daha sert bir takoz. Küçük takoz. Böyle hop düşüyordu. Avuç içine oturacak büyüklükte. Buna zımparayı sarıyorsun. Bu şekilde tesbihini yapıyorsun. Şu biraz daha finish. Yani artık böyle biraz daha bu yumuşak ve esnek. Şöyle göstereyim. Büyüklüğünden dolayı da artık şöyle daha bir esnek bir süngerden üretilmiş sünger takozlar bunlar. Ee, şu alttaki takozu ben genelde su zımparası yaparken kullandım. Hani düz yerlerde biraz dalga bırakıyor. Bu sert takoz daha iyi. Hatta yine şu an çıkarmadım onu ama çıkarabilir miyiz bir bakalım. Şurada yerde yakında.
Şurada benim kolilerimin içindedir. Malzememin daha arkadaşlar poşet sesi için kusura bakmayın, unutmuşum. Şu şekilde bildiğiniz duvarlara e, alçıpan yapanların kullandığı bir ne bu zımpara malasıymış. Bu benim çok işimi gördü arkadaşlar. Otoboyacılarda bunun daha böyle profesyonel olanları da var. Daha pahalı tabi. E, marka vermeyeyim ama e, sarı genelde ürünleri <laughs> olan bir marka var. Yabancı bir marka. Onun takozları var. Ama onlar hani atıyorum bin beş yüz iki bin lira mertebesinde. Bunu işte bir milyoncu tarzı yerlerden elli liraya, belki de yüz liraya alabilirsiniz. Aynı işi görecektir. En azından bende gördü. Şu iki ucundan sıkıştırıyorsunuz zımparanızı. Biraz daha zımpara gidiyor. Ama özellikle hani e, finish işlem dediğim, dümdüz olmasını istediğiniz, böyle yan taraf ip gibi olsun dediğiniz durumlarda bu zımpara malası da gayet sizin işinizi görecektir. Şimdi dönelim e, kimyasallarımıza. En son macunda kalmıştık. Burada bir tiner görüyorsunuz. Burada İngilizce yazıyor ki Surface Cleaner, yani yüzey temizleyici. Bu ne yapıyor? Bunun işine temizleme tineri geçer diye geçer bu sanayide. E, boyamadan önce, astar atmadan önce yüzeyde işte göremediğimiz bir yağ, ne bileyim bir boya damlası, bir şey. E, bir pislik, yani boyayı bozacak bir pislik. Onları temizliyor bu. Macuna, astara kesinlikle zarar vermez. Ben kendim denedim, onayladım. Atıyorum arabanıza mesela bir şey sıçradı. Bir yerini boyarken başka bir yere boya tozu sıçradı. E, cam ve kaportanın dış boyası üzerinde bir e, sıkıntı yaratmayacak size bu. Fakat plastik bölgeler uygularken özellikle yani daha böyle bir ne bileyim Opel, Volkswagen, eski Ford'lar, hani şu yumuşak torpido dediğimiz olay var ya. O yumuşak torpidolarda belki bir sıkıntı yaratabilir. Mümkün mertebe yine plastiğe siz çok kullanmamaya dikkat edin. Geliyorum, burada iki çeşit e, astarım var. Universal akrilik astar diyor ve plastik astar diyor. Şöyle bu seviyeden gideyim. Birinde dikkat ederseniz yine prefil etiketi var. E, doldurma. Hani markaya çok takılmayın. Bu işte dediğim gibi yine reklam değil ama bu marka olur. A marka olur, B marka olur. Bu doldurma kutular e, boyacılarda zaten hazır. Sanayideki yalnız. Boyacı derken şöyle diyeyim. Hani otoboya işi yapan ustalarımız değil. Sanayide otoboya malzemesi satan yerlerde, dükkanlarda e, bunlar hazır oluyor. Abi bana atıyorum bir tüp plastik astar basar mısın dediğinde size bu şekilde bir dört yüz mililitrelik tüpe e, aşağı yukarı bir iki yüz elli üç yüz mililitre kadar, e, yani kabaca nasıl diyeyim, bir arabanın tamponunu boyayacak kadar, astarlayacak kadar Bir astar veriyorlar. Diğeri akrilik astar. Ben kendi arabamın boyasını spreye bastırarak boya, sprey boyayla yaptım. Tofaş'ın boyasını Instagram'dan görebilirsiniz zaten. Kanalımda Instagram adresim de mevcut. Astar olarak full bu akrilik astarı kullandım. Yani onu açık ve net söyleyebilirim. Hiç başka bir şey bastırmadım. Ee, bu şekilde bir astarla boyamızı yaptık. Ee, bu astar e, nasıl bir astar? Çıplak saca da atabilirsin. Macunun üstüne de atabilirsin. Atıyorum boyayı zımparaladın. Boyanın zımparaladığın kısmında işte bir kusur var mı yok mu? Yoklama gibi de kullanabilirsin. Çok küçük e, iğne ucu boyutundaki çukurları diyeyim dolduruyor. Hani hem dolgu astarının işini görüyor bu, hem sac astarın. Normal şartlar altında iki farklı çeşit astar kullanılır otoboyacılarda. Plastik astarı da e, çıplak plastiğin üzerine, yani ne renkse artık işte beyaz, siyah, hani ama muhakkak saf plastik olması lazım. Onun üzerine atıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şurada yine şöyle gözüken e, kontrol macunu diyor. Şu hatta kenarlarına bulaştırmış mıyım? Ha, şurada. En güzel burada gözüküyor. Şöyle pembe renkte bu macun. Hani bildiğiniz sarı macunun üzerine de atabilirsiniz. Astarın üzerine de. Bunun esprisi, bununla dolgu yapamazsınız. Dolgu yaptığınızda dökülüyor. E, alçı gibi oluyor kuruyunca, öyle söyleyeyim. Sadece iğne ucu gibi böyle işte derin çizik, zımpara çiziği kalmıştır mesela. Onlar için kullanırsanız işinizi görecektir. E, bunu hatta çekerken böyle bir e, macun küreği, ne bileyim işte sacı, o tarz bir şey gerek yok. Parmakla bile nokta nokta böyle sürerek ilerleyebilirsiniz. Burada yine boyalarımız var. Bunlardan zaten video başında da bahsettim. Çok uzatmamak adına söylemeyeceğim. Sadece burada verniğe geleyim. Verniği ben neden bastırdım? Normal mesela işte mat e, vernik, parlak vernik diye akrilik özellikli vernikler var. Fakat bunların şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Ben daha önce bir ahşap direksiyonu vernikledim. Arabamda kullandığım. Normal standart olan vernikler e, ısıda, hani güneş altında kaldığında arabanız yumuşuyor. Yani böyle bir elinize yapış yapış e, geliyor. Ama sertleştirici koyduğu için bunun içeri, içerisine e, normal boyanın içine de sertleştirici, doldurma boyalara, bas katlara, metalik boyanın bas katına bir şey konmuyor. Fakat sadece yani direkt boyayı atıp işi bitirecekseniz boyanın içinde sertleştirici olması gerekiyor arkadaşlar. Verniğin esprisi bu. Tamamen bu. Akrilik vernik. Ben ahşap direksiyonumla vites topuzum boyadım. Yine Instagram'a yönlendiriyor gibi olacağım ama aracın videosunu da gerçi bir YouTube'a atacağım. Bir inceleme videosu yapacağım. Yani en azından benim arabamda neler var, nereleri ben yaptım gibisinden bir gösterim olacak.
O vernikle direksiyon ve vites topuzunu boyadım ahşabın üzerine. on numara oldu. Yaklaşık iki yıl oldu. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şimdi biraz daha hızlandıracağım. Kapanışa geliyorum. Ee, burada iki çeşit yine pütürümüz var. Biri sprey, biri fırçayla uygulanabilir düzeyde. Ya bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu arada şunu belirteyim. Şu şekilde olan kiloluk daha uygun fiyatlı. Hani ben arabamın altını güzel temizleyeceğim, yıkayacağım. E, fırçayla, ruloyla. Ruloyla da çok güzel uygulanıyor bu arada. Arabanın altındaki düz yerlere. Girdili çıktılı yerlere de atıyorum bir parmak, iki parmak dediğimiz e, bir inçlik, iki inçlik yani iki buçuk ve beş santimlik e, fırçaları alarak bildiğiniz yağlı boya fırçasıyla hani kaba tabirle paldır küldür uygulayabilirsiniz. Aynı şekilde yine doldurma boyalar. Burada Opel dört yüz yetmiş dört demiş mesela, beyaz. Ben bununla bir lastik yazılarımı yazmaya çalıştım. Lakin döküldü. Fiat yüz on bir dediği e, P yüz on bir. Benim Şahin'in boyası P yüz on bir diye geçer. Ateş kırmızı. Ee, onu da içine sertleştiricim kalmadı. Sertleştirici uzun süre kenarda tutarsanız donuyor. Şu boyayı mesela atıyorum bir karton bardağa döküyorum ben. İçine de bir damla böyle bir sertleştirici. O sertleştirici aslında bir tiner ama daha çabuk kurutuyor boyayı. Daha sert olmasını sağlıyor. Hani kemikleşme dediğimiz hikaye. Burada da selülozik tiner var. Oto boyalarını ya benim boyacım bu şekilde tavsiye verdi. Akrilik tiner de sana pahalıya gelir. Özellikle fırçayla boyayacağın yerlerde selülozik tiner senin işini görecektir diye belirtti. Şimdi gelelim yaptığımız işlerin koruması kısmına. Şimdi burada iki çeşit çekomastiğimiz var. Bir Teroson diye bir marka var. Bir de Dyson, bildiğimiz meşhur Dyson, siyah Dyson, beyaz Dyson. Bu her yerde geçiyor bunun adı. Bunların e, ikisinin de esprisi, atıyorum iki sacın birleşim noktası var. Al, yani ağız ağza yapışıyor bu saclar. İşte bunu biz silikonla bir e, izole etmek istiyoruz suya, ileri dönemki pasa karşı. Teroson bu işin fabrikada kullanılanı. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani Dyson da pahalı bir silikon. Gayet de güzeldir, iyidir. Ee, yani Teroson bunun neredeyse iki hatta üç katı. İşte satıcının insafına kalmış. üç katı maliyette bir şey. Ee, ama Teroson sertleştiği zaman, kuruduğu zaman aynı böyle arabanın o meges dediğimiz kısımları, çekomastikleri gibi sert oluyor. Dyson biraz daha yumuşak kalıyor. Bu da benim kendi gözlemimdir. Teroson'u ben kendi yaptığım işlerde, işte davlumbaz işlerinde falan kullandım. Aynı zamanda e, yabancı kaynaklarda da görüyorum. E, Teroson'u normal pütür tabancasına takıp araba altını komple bununla kaplıyorlar. Bence çok da mantıklı bir uygulama. Bildiğiniz fabrikadaki aynı P V C kaplama gibi oluyor. Diğeri poliüretan. E, bununla da yine güzel bir sızdırmazlık sağlayabilirsiniz. Yani kapı önünde iş yapıyorsanız, uygun maliyetli bir iş yapacağım diyorsanız Dyson sizin işinizi fazla fazla görür. Ben takıntılıyım, fabrikasyon olsun diyorsanız diğer ürünü kullanabilirsiniz.
Burada da böyle yine bir mum spreyimiz var. Ee, bu nedir? Bildiğiniz bal mumu. Hani mumu eritip sprey haline getirmişler gibi düşünebilirsiniz. Mum biliyorsunuz, deneyin. Yani atıyorum normal bir mumu bile e, eritip bir yere damlatın. Üstüne su dökün. Su üstünden akıp gidecektir. Yani mum su tutmaz, yani suyla karışmaz. E, suyun o yüzeye değmesini engeller. Bunu da arabanın işte marşpiyel işleri, e, şase işleri vesaire, hani böyle profil şeklinde, kutu profil şeklindeki yerlere e, bunu püskürtüyorsunuz. Bunun burada böyle bir hortum gibi bir şey var. İşte açmadım, bunların uygulaması değil de böyle bir tanıtım, neye yarar gibi, hani alırken de en azından gözünüzde görsel canlanması adına bu şekilde gösteriyorum. E, mum spreyi de bu şekilde kapıların içlerine çok güzel oluyor. Döşemeyi söküp güzel temizleyip kapı saclarınızın iç tarafına bundan püskürtürseniz güzel bir koruma sağlayacaktır. Özellikle eski arabalarda çok işe yarayan işler bunlar. E, arabayı ben kullanacağım diyorsanız ömrünü uzatan küçük ama etkili detaylar. Pütür yine aynı şekilde, arabanın altında çürük yoksa güzel temizlersin, yıkarsın. E, çıtır bir tel fırça operasyonu tutunsun diye. Sprey bile olsa, tabancayla atılmasa bile, şu dediğim bu arada fırçayla sürülen pütürü sanayide tabanca ucuna takıyorlar. Onu belirteyim. Ben kendim yapacağım diyorsanız da e, sprey pütürle korumayı arttırabilirsiniz. E, buradaki kimyasal ve benim kullanmış olduğum malzemeler bu şekilde. Yine uzun bir video oldu. Bilgilendirme videosu diye girdik ama şurada da şöyle zımparaların çiz-, çiziklerini göstereyim. E, altmıştan sekiz yüze kadar şöyle altmış, işte yüz yirmi, e, iki yüz kırk, üç yüz yirmi, dört yüz böyle gidiyor. En son mesela sekiz yüzün çiziklerini odaklamıyor artık. Kamera bitti. Şöyle kaldıracağım, bir daha gireceğim. Şurada ne kadar artık parlatma gibi şunu görüyorsunuz, ne kadar kaba bir zımpara. Neyse, konuyu daha fazla uzatmadan, e, toparlayayım. Yani aracınızda şu malzemelerle baştan sona bir güzel restorasyon gerçekleştirebilirsiniz. İzleyen, bu noktaya kadar sabreden tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kardeşlerime, abilerime. Ee, kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.